Kapımızın önünden geçen bir şanslı kişiyi salonumuza davet edeceğim. Kabul ederse saçlarını keseceğim. Ya bugün de hep erkek geçiyor kapının önünden. Hala geçen kimse yok. Aa, bir kişi geliyor Emre. Merhabalar. Şanslı bir kişiyi davet edip saçlarını kesmek istiyoruz ama vaktiniz varsa saçlarınızı kesmek isteriz.
Yani arkadaşlarımın... Ben çok tedirgin oluyorum böyle biraz. Yanına gideceğim ama şey...
Instagram hesabımızdan yaptığım saç kesimlerini gösterebilirim. Saç kesim modeli tamamen sizin istediğiniz şekilde keseceğiz.
Deneyebiliriz ama.
Buyurun başlayalım. İsim neydi bu arada?
İsmim Sıla.
Sıla, memnun oldum. Ben de Engin.
Ben.
Hemen başlayalım o zaman. Hadi saçlarını yıkayalım. Şimdi Sıla'nın saçları yıkanıyor. Birazdan başlayacağım kesmeye. Evet Sıla, başlıyorum.
Hazırım. Ya hayır hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii, şaka yapıyorum. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Böyle mi keseceğiz?
Basic saç kesim stili böyle.
Ay çok iyi duruyor. Gerçekten bir tedirgin oluyorum saçım konusunda. Ama bu kadar güzel olacağını asla beklemiyordum. Buradan mutlu ayrılacağım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Evet Sıla.
Bayıldım. Ay çok iyi.
Sıla saçlarını ben çok beğendim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Bundan böyle Crea Professional kapısının önünden geçen bir şanslı kadınımızı seçip ona saç kesimi hediye edeceğiz. Sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.